Bir gün iki kadın oruç tutuyordu. Öğle vakti bir kişi Peygamber Efendimiz'e gelerek "Ya Resulallah, burada iki kadın var, oruçlular ama susuzluktan ölmek üzereler, oruçlarını bozmalarına izin verir misiniz?" diye sordu. Allah Resulü ona cevap vermedi. Adam tekrar yalvararak "Ya Nebiyallah, neredeyse ölecekler" dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz "Onları çağır" buyurdu. Kadınlar geldiklerinde Efendimiz bir kap getirilmesini istedi. Kadınlardan birine kabı uzatarak "İçindekileri çıkar" buyurdu. Kadın kabın yarısını dolduracak kadar kan, irin ve çiğ et kustu. Aynı emir diğer kadına da verildiğinde o da kabı dolduruncaya kadar aynı şekilde çıkardı. Bunun üzerine Allah Resulü şöyle buyurdu. Bu kadınlar Allah'ın helal kıldığı şeylerden kaçınarak oruç tuttular. Ancak haram olan bir fiili işleyerek oruçlarını bozmuş oldular. Çünkü biri diğerinin yanında oturup insanların etlerini yemeye başladı. Yani gıybet ettiler. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle buyurur. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını araştırmayın ve kimse başkasını arkasından çekiştirmesin. Sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bundan tiksinirsiniz değil mi? O halde Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeleri çokça kabul edendir. Çok merhamet edendir. Allah bizleri gıybetten ve kötü sözlerden korusun. Amin.